Arkadaşlar üç. üçüncü L park alanı. Sağ sinyal açık yaklaşıyoruz. Burada kaldırıma yaklaşıyoruz. Her L parkta olduğu gibi. Ne kadar yaklaşıyoruz bu arabada? Şu gördüğünüz siyah nokta şurada görünüyor. Biraz daha gidelim. Kaldırıma yanaşıkta şöyle bir şey oluyor. Dümdüz geldiniz, sinyaliniz açık. Tekrar atarsa tekrar sinyali açın. Geri vitesi alıp dümdüz geri geliyoruz şu an. Kaldırıma şu kadar yakınız. Geri gelirken buradan noktamızı buluyoruz. Burada da bir noktamız var. Ondan sonra tam sağ yapıyoruz direksiyonu. Şimdi sağ üst aynamızdan şu dubaya vurup vurmadığına bakalım arabanın. Problem yoksa debriyajı salarak geri geliyorum. Şimdi arabayı paralel hale getiriyorum park yerine. Yani karşıya bakıyoruz teknik olarak. Aynalardan da paralelliğini kontrol ettik. Bir buçuk tur toplayıp tekrar dümdüz geri geliyoruz. Şu kahverengi dubayı aynanızla örttünüz mü bu iş tamam. Şu şekilde örttüm. Parkım tamam. Tekrar çıkış için sağ sinyalimi açtım. Vitesi bire aldım. Freni bıraktım sadece, gidiyor araba. Burada sadece frenle. Debriyajı falan kaldırmaya gerek yok. Şimdi arabayı çıkış için noktama getiriyorum. Tam sağ yapıyorum. Freni bırakıyorum. Yine araba kendi kendine gidiyor. Kavrama isteyene kadar kendi kendine sallansın yokuş aşağı. Bu taraf kurtardı. Şimdi kavrama istiyor. Şuraya gelince arabayı durdurup bir buçuk tur toplayıp hızlıya çıkamıyorsanız eğer şuraya kadar gelirsiniz. Yol sinyalinizi açın. Şu omzumuza geldiğinizde de tam sol yapıp aşağıya doğru U dönüşüne doğru gidiyoruz.